Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 50 yıldır gece gündüz yanan Cehennem Kapısı'nı inceleyeceğiz. Türkmenistan'ın Derweze bölgesinde Cehennem Kapısı olarak bilinen doğalgaz krateri yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Başkent Aşkabat'a yaklaşık 250 kilometre uzaklıktaki Merkez Karakum Çölü'nde yer alan kraterin derinliği yaklaşık 50 metre, genişliği ise 100 metrenin üzerinde bulunuyor. Türkmenlerin Cehennem Kapısı olarak tanımladıkları krater 1967 yılında doğalgaz sondajının çökmesi sonucu meydana geldi. Bu kaza sırasında sondajda çalışan bazı işçiler hayatını kaybetti. Türkmen jeologlar kraterin sondaj esnasında yer altındaki kireç taşı benzeri madenlerin suyla teması sonucu erimesiyle meydana geldiğine inanıyor. Bazı kaynaklar ise sondajın yeraltı mağarası üzerinde yapıldığını savunuyor. Özellikle yabancı turistlerin ilgisini çeken bu devasa yanar çukuru konu alan bir belgeselin bir Amerikan televizyon kanalında Cehennem Kapısı adıyla yayınlanmasıyla kraterin ünü sınırlarını aştı. Alevleri geceleri yüzlerce metre uzaktan gözüken kraterin gürültüsü de yine yüzlerce metre mesafeden duyulabiliyor. Kraterin yanına rüzgarlı havalarda pek yaklaşılamıyor. Uzmanlar doğalgaz sızdıran bu tür yerlerin kapatılmadığını, kapatılsa dahi zamanla biriken doğalgazın patlayabileceğini ifade ediyor. Aynı bölgede yine sondaj kazası olan başka bir kraterde ise yeraltı suları birikmiş. Doğalgaz aramaları esnasında meydana gelen kazalar sonucu oluşan bu tür kraterlerden ülkenin diğer bölgelerinde de bulunuyor. Güney Yoloten doğalgaz sahasında yaklaşık 12 sene önce meydana gelen kazadan sonra alevler kilometrelerce öteden görülebiliyordu.